Yani ben oyuncular açısından ama şöyle bir negatif tarafı var tabii ki. Yani alışma, şimdi uzun süredir Mourinho ile çalışan bir grup.
Evet.
Şimdi bir anda çok daha farklı bir futbol anlayışına sahip teknik adamla iletişim kuruyor ve onun oyun anlayışına göre hareket etmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu bir zaman alacak. Bugünden yarına düzelebilecek şeyler değil. Fenerbahçe'de şu ana kadar Tedesco döneminde ortaya konulan oyun iyi bir oyun değil ama sonuç odaklı gitmeye çalıştılar. Zaten kendisi de ifade ediyor yani Trabzonspor maçıyla başladığında iki antrenmanla başlamıştık. Sonraki maçın hikayesi farklı. Bir de rakiplerin 10 kişi kalması peş peşe, onlar da oyunu da etkileyen unsurlar bu arada. Senin de yani düşündüğün zaman oynatmak istediğin oyun 11'i 11 bir oyun farklıdır. 11'i 10 oyun farklı. Buna da çalışılması gerekiyor. Yani nitekim çok kötü bir Avrupa başlangıcı yaptı. Deplasmandaki oyunda Fenerbahçe yoktu yani. Ve Zagreb'in neler yapacağı belliydi maçın başlangıcı aslında. Hangi oyuncular üzerinden oynadığı, nereden daha sık geldiği her şey belliydi. Göz göre göre oldu bence biraz da sonuç. Şu anda da görüntüye geliyor zaten. İki tane hücumdaki oyuncusu zaten Zagreb'in işi belirleyen kısımdaydı. Fenerbahçe'de maç boyunca önlem alamadı. Nitekim Fenerbahçe'nin kadrosu taraftarına da camiasına da çok daha fazlasını hayal ettirebilecek bir kadro. Ama ortaya bir oyun çıkması gerekiyor. Henüz oyun inşa edilemedi. Şu aşamada Fenerbahçe'nin kazanmaya ihtiyacı var oyundan ziyade. Milli ara gelecek. Milli arada takımla birlikte bir süre daha o eksikleri giderebileceği, kendisini daha iyi anlatabileceği antrenmanlar yaşayacaktır Tedesco. Dolayısıyla kazanıp girmesi gerekiyor. Senin de bahsettiğin gibi Nice çok iyi dönemlerden geçen bir kulüp değil. Bir dönemi Fransa'da hakikaten fark yarattı ve yetiştirdiği oyuncular, parlattığı oyuncularla birlikte böyle dikkat çekmeye başlamıştı.
Evet.
Ama geçen sezonu iyi geçmedi. Keza bu sezona bakıyorsunuz. Bu sezonda da sadece iki maç kazandı. Birisi Auxerre maçıydı, diğerini hatırlayamadım. İki maç kazandı ama ondan eminim. Şaşırtıcı sonucu Benfica'yı elemeleriydi. Fenerbahçe'nin elendiği Benfica'yı eleyerek Avrupa Ligi'ne geldiler. Ve onun devamında ilk maçı kaybettiler. Onlar da mağlubiyetle başladı. Yani Fenerbahçe'nin şu an kazanabileceği bir rakibi var karşısında. Yani iyi giden, istikrarlı giden bir rakibi yok. Dolayısıyla Fenerbahçe burada Nice karşısında alacağı galibiyetle birlikte peş peşe iki maç kazanma biraz havaya sokar. Oyuncuları da mental olarak rahatlatır. Teknik direktörünü de rahatlatır ki zaten şöyle bir sıkıntısı da vardı bu sürecin. Başkanlık makamı değişti, yönetim kurulu değişti. Var olan teknik direktör henüz 2 hafta önce geldiğinde başka bir başkan Tercihiyle göreve gelmişti. Ve arada boşluklar vardı. Gidecek mi, kalacak mı, ne olacak? Bununla ilgili seçimden sonra birçok tartışma döndü. Hocayı da etkileyen unsur olduğu gibi futbolcuları da çok etkiler bu durum. Sayın Saadettin Saran devam etme kararı aldı ve bunu da resmi siteden açıkladıklarında bu soru işaretleri şu an için ortadan kalkmış durumda. Dolayısıyla artık futbolcuların da odaklanacağı, teknik ekibin de odaklanacağı tek yer sahanın içerisinde sonuç almak. Dediğim gibi oyun belki beklentisi olabilir insanların ama benim şu an oyundan ziyade Fenerbahçe adına skor beklentim daha ağır basıyor.
Mehmet Özcan.
Tedesco dönemindeki Fenerbahçe'nin tüm maçlarını izledim. Özellikle şimdi zaten özet görüntüleri de gözümüz arada kayıyor. Yani Zagreb maçındaki orta ikili zaten çok hani anlam verebileceğimiz bir oyun şablonu değildi. Çağlar'ın da keza sağ bek olması.
Facia tercihlerdi.
Semedo ve Asensio. Ama tabii şunu anlayabiliyoruz. Asensio'yu ligde de devam etti orta saha merkezinde. Biraz daha top Fenerbahçe'de kalsın istiyor Tedesco ama belli oyun şablonu var Fenerbahçe'nin. Yani işte Kerem Aktürkoğlu sol önde oynayacak. İleri uç ama En-Nesyri ama Duran. Yine 4-2-3-1 düzeni diyebiliriz. Yani Kerem ve Nene ile hızlı kenarlarla sonuca gitmeye çalışacak ki Nene son maç penaltıyı kazandıran isim oldu. Bir şekilde Fenerbahçe'nin Antalyaspor maçını çözmesini sağladı. Oosterwolde tercihi önemli. Ben stoper oynaması gerektiğini düşünüyorum. Orada Brown, Oosterwolde, Skriniar, Semedo bana mantıklı gelen 11. Oyun şablonu belirlemesi gerek. Sonuçta Mourinho'dan bazı şeyleri farklı yapmanız gerek. Mourinho neyi hatalı yapıyordu? Bence kadroyu çok oynuyordu. Yani evet şunu anlayabiliyorum. Jesus da Fenerbahçe'yi çalışır dönemde lig ve Avrupa'da ayrı kadro kullanıyordu ama belli bir oyun şablonu ister bu takımların. Yani 8-9 oyuncuyu aynı şekilde sistem olarak da hani çok kurcalamamanız gerek.
Bence hatası neydi biliyor musun Mourinho'nun? Emekli olmaması.
Ya o konuda ben
Bence en büyük hatası o.
Benfica'da çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Hemfikirim seninle. Hatta ben burada çok da hani böyle kendimi anlatmayı sevmem. Mourinho'nun Fenerbahçe transferinin açıklandığı gün yani Mourinho için Fenerbahçe büyük şans. Çünkü Fenerbahçe'nin 10 yıllık o dönem için bir şampiyonluk hasreti vardı. Mourinho'nun da 9 yıllık bir yerel lig şampiyonluk hasreti var. Yani gittiği takımlar Tottenham, Roma giderek seviyesi düşmeye başladı. Artı ben bir de Mourinho'da biraz futbolda matematik yapıyorum açıkçası Kerem. De Bruyne, Salah, Lukaku. 3 farklı profil, 3 büyük oyuncu. Özellikle Salah ve De Bruyne diyebilirim. Üçü de 18-19'da Mourinho'nun eline geldi. Mourinho hiçbirini yani o yeni kuşak hani Materazzi'ler, John Terry'ler deriz yani o kurduğu iletişim artık bu ekiple, bu kuşakla kuramadı ki Fenerbahçe'de fark edersen İsmail Yüksek olsun, İrfan Can olsun çoğu oyuncuyla aynı frekansta olmadı.
Salah ve De Bruyne için şu söylenebilir. Bir tanesi Premier Lig tarihinin en iyi sağ açığı, diğeri de Premier Lig tarihinin en iyi orta saha oyuncularından biri. Belki 10 numara olarak görüyorsanız en iyi 10 numarası.
Lukaku'ya da şöyle saygı duyacağız. Geçen sene Napoli şampiyon yaptı.
Evet.
Tamam hani kariyerde inişler çıkışlar yaşadı Belçika milli takım vesaire.
Ama Salah'la De Bruyne çok farklı seviye oyuncular oldular.
Şimdi tam tersi Mourinho'nun Mourinho olduğu dönemler kimse cesaret edemezdi belki Drogba'yı Chelsea'nin birinci forvet yapmaya. Yani ondan dolayı Mourinho beni çok şaşırtmadı açıkçası. Fenerbahçe kariyerinde çok sağ dışına kilitlendi. Tabii orada biraz o dönemki başkanın ve futboldan sorumlu yöneticinin de muhtemelen yönlendirmesi vardı. Tedesco daha sağ içinde kalmaya çalışıyor. İşin teknik adam olarak bilgisini sorgulayacak değil. Sonuçta aldığı eğitim ortada. Ben Schalke döneminde Galatasaray rakip olduğunda birebir gözlem fırsatı bulmuşum. O Schalke ile Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde geçebilmesi önemli işte ki o Schalke zaten sonrasında hızla düşüşe geçip hala alt liglerde baktığımızda. Yine bir Rusya deneyim var, milli takım deneyim var. Ama bendeki soru işareti şu, şu an Fenerbahçe bir geçiş dönemi yaşıyor. Ve bu tip geçiş dönemleri ligimizde bu Beşiktaş için de geçerli, Trabzonspor için de, Galatasaray'da biraz Türk futbol iklimini, camiayı bilmekten geçiyor. Bunlar eksileri ve şu an sonuç almak durumunda. Bugünkü Nice maçı kadar bence pazar akşamı oynanacak Samsunspor maçı da önemli bence Tedesco için. Şu an Saadettin Saran belki Sayın Ali Koç'un yaptığı hatayı tekrarlamak istemiyor. Hatırlıyorum Ali Koç ne yapmıştı? Aziz Yıldırım dönemindeki o iki Akhisar mağlubiyetiyle iki kupayı kaybeden Fenerbahçe'de sil baştan bir yapılanma olmuştu. Aykut Hoca ile devam etmedi. Futbol direktörü getirdi Comolli'yi, kadroyu komple değiştirmişti. Şimdi Sayın Saran aynı mevcut düzenli, işte demin antrenman görüntülerinde gördük. Devin Özek görevinin başında, Tedesco görevinin başında ama futbolu Fenerbahçe'nin, yani Fenerbahçe'deki sıkıntı şu. İsmail Kartal dönemindeki Fenerbahçe yarattı. Mourinho dönemindeki Fenerbahçe. Şu anki mevcut Fenerbahçe de geçen sezonki Fenerbahçe'nin gerisinde gibi, tabii orada Dzeko Tadic gibi iki tane lider oyuncunun eksikliği muhakkak hissedilecektir. Bu normal. Ben çok beğenmiyorum Fenerbahçe'deki gidişatı. Sonuç alması gerek. Nice ve Samsunspor maçlarının sonuçlarını da açıkçası merak ediyorum.
Nice mücadelesinin muhtemel 11'ine de bir göz atabiliriz. Takımımız nasıl bir kadroyla sahada olacak? Buna bakalım. Daha doğrusu bu öngörü sadece 11 maçtan yaklaşık 1,5 saat önce yarın akşam görülecek. Ederson, Mert, Skriniar, Oosterwolde, Brown, İsmail, Fred, Talisca, Nene, Kerem, En-Nesyri. Talisca'nın varlığı Fenerbahçe 11'inde,
Fred varsa Asensio.
Asensio yok. Aslında burada olması gereken bencesi işin Talisca olmamalı, Asensio oynamalı eğer şartlar
Ben o güne şöyle,
Direkt aynı kanaatteyim.
uygunsa onun için.
Ben de bu yönde Fenerbahçe'deki konu Daha önce konuşurken yani Talisca'nın yerinde Asensio'nun oynaması gerekiyor.
ben de tabii.
Ya Talisca'yı sahada görmek tahammül sınırlarımı zorluyor, öyle söyleyeyim.
Yani mesela
Takım arkadaşı olsam yani sıkıntı hissederim yani varlığından.
hangi yönüyle ya şöyle hangi yönüyle teknik adam sahada sürüyor diye bir düşünüyorum. Teknik adam açısından düşünmeye çalışıyorum. Bilmiyorum, antrenmanlarda sonuçta ben Talisca'yla 90 dakika vakit geçirmiyorum her gün.
Evet.
Ama sahanın içerisinde gördüğümüz Talisca bir kere bağlantı oyununda zayıf şu an.
Çok. Hep zayıf.
Fiziksel olarak iyi noktada değil. İkili mücadelelerde de çok güçlü ayakta kalamıyor. Fenerbahçe biraz hareket istiyor ön alanı, değil mi? Nene, Kerem, En-Nesyri. Bak şimdi 3 tane önde çok hareketli oyuncu var değil mi? Ve bu oyuncular hareket arıyor yanındaki oyuncu da. Ama onlara eşlik edebilecek bir hareketliliğe ya da oyun kurma becerisine de şu an sahip olduğunu gösteriyor. Ha ne var? Talisca her zaman skor vaat ediyor. Her maçın içerisinde skor vaat eder. Çünkü bir kez kaleyi boş alanda karşısında görsün. O şut tehdidi her zaman onu özel kılan bir oyuncu. Ceza sahasına attığı koşullarda da bunu yapabiliyor. Skor vaat ediyor size. Yalnız oyunu bütününde etkiliyor. Şimdi bir de şu var. Asensio Fenerbahçe'ye geldiği günden bu yana önde oynamadı değil mi hiç?
Evet.
Ya ben hatırlamıyorum önde oynadığı maçı. Hep merkez orta saha oynadı. Bir önceki maçta yanında Semedo ile oynadı. Geçen maç bakıyorsunuz yine merkezde oynadı. Yanında İsmail ile oynadı.
Belki Kasımpaşa maçı olabilir. Kerem'in pasında golü attığı maç. Orada biraz daha sanki 10 numaraya da sağ kenar İrfan Can vardı o maç.
Hayır, önde Talisca'nın yerinde oynadı mı? Ben hatırlamıyorum. Şimdi yani oynaması gereken yer forvet arkasında, yani merkezdeki oyuncularla hücumdaki üçlünün arasındaki bağlantıyı kurması gerekiyor.